Never ends.
Oyun Özeti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Ee, kusura bakmayın. İş güç, gün aşırı nöbetler biraz fazla geldi.
All right, all right, all right. Relax!
Gün aşırı nöbetler biraz fazla geldi. O yüzden kanala video atamadım. Şimdi Paladins'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Barak'i tanıtmıştım size. Şimdi Betty'de. Şöyle gördüğünüz üzere hasara dayalı bir karakter.
I should buy something.
Kabiliyetlerden hemen şöyle hmm, ne yapalım? Şöyle soldan başlayalım. Şöyle bir karakter. Silah da böyle. Arkadaşlar ilk önce hemen bakalım. Düz vuruş. Şimdi düz vuruş arkadaşlar şöyle bir bomba atıyor. Bu alan hasarı vuruyor.
Can we spend credit soon?
Şöyle bir ortaya.
Need to find cover.
Ama alan hasarı vuruyor yani. Şöyle gösteremez miyim? Alan hasarı vurmuyor muydu bu ya? Yok, vurmuyormuş. Geniş bir alana diyor ama.
Oh, my bombs!
Bunu gö- Ha evet. Oldu, şimdi oldu şuraya. Az önce vurmuştu. Evet bakın. Ee, böyle zor biraz ama olsun.
I should buy something.
Ee, sağ klikte hemen göstereyim.
First blood, like it's nothing.
Oo. Şöyle şey atıyor.
Check this one out.
Patlıyor. Düşman sayısına göre bakalım. Evet. Düşman sayısına bağlı olarak şey yapıyor. Bomba çıkıyor. Arkadaşlar F T'ni de şöyle zıplıyor. Bu tabi üç defaya kadar basabiliyorsunuz. Ve bu hasar da veriyor. Yani
You never got me.
bakın direkt vurdu.
Can we spend credit soon?
Q yeteneği çok güzel. Şöyle bakın.
That's two in a row.
Bu alanlar için on numara olur ya.
Killing spree.
Missed me.
Ultisi de şöyle arkadaşlar.
Of, fena vuruyor. Yani fareyle yönlendiriyorum büyük ihtimalle. Evet, fareyle yönlendirdim.
I should buy something.
Şimdi arkadaşlar galibiyetine gösterecektim. Şu oluyor. O sol, en soldaki şu ateşli huylar. Mesela bakın. Bakın yedi yedi vuruyor.
Yes, group up.
on dört bu. O amaç yani onun canlarına göre vuruyor sonlara. Tık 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 vuruyor ya böyle bakın. Bu onu aktifleştiriyor.
That was a close one.
Bu da küçük bir alana şey yapıyor. Q yeteneğini kısaltıyor ama bekleme süresini azaltıyor. Alanı küçültüyor. Yani bilmiyorum, bu size kalmış bir şey. Ne diyor ne? Ha, bu da şey. F
Up and away. Can we spend credit soon?
hareket hızını azaltıyor ama gene F'ye seri, seri basmanızı sağlıyor arkadaşlar.
Not yet.
Yani bekleme süresini azaltıyor. Bu size kalmış bir şey. Ben ateşli huylardan giderim. Bana soracak olursanız. Bu tamamen oyuna kalmış bir şey arkadaşlar artık. E, ama şu kesinlikle gerekli. Yeniden doldurma yani veya bir şarjör tek tek. Baksanıza olmaz böyle bu. E, dilerseniz e, kostümlerimize geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım ulti attığı zaman ne ses çıkartıyor.
Viva la bomba!
Evet, şu ayarları da yapalım da bir. Aynen. Kostümler.
Betty.
Betty la Bomba.
Silahlarını göstermiyorum. Bu zaten oyunda yaptığımız karakter yetenek. Şey, e, emote. Yeteneklerine gelelim. Yani güçlendirmeye. Q yeteneği burası. Q attıktan sonra hareket hızı kazan. Q atınca Q'nun alanını yani menzilini arttır. Q attıktan sonra F yeteneğinin yani yukarıya zıplamanın bekleme süresini azalt. Q'yu hemen atıp ve yerleştirme hızını arttır. Hemen hızlıca bir şekilde. F yeteneğine geliyorum. Zıplama. F'yi her bastığımızda otuz can iyileş. F'nin yukarıya doğru dikey açılımını yüzde kırk arttır. Daha yükseğe. Aynı şekil yatay olarak sağa ve sola ya da hava kontrolünü, havada asılı kalmayı yüzde yirmi arttır. Sağ, yet-, sağ klik farenin bomba demeti.
Bomba demetinin birinci ve ikinci patlama etki alanını arttır. Bomba demeti yani sağ klik ile vurulan her düşman için on iyileş. Aynı şekilde vurulan her düşman için bekleme süresini azalt. Bomba demetinin. Ee, kalkanlara ve petlere daha fazla hasar verme. Pasif özellik. Her iki bin hasar için, patlayıcı hasar için bir mermi verir. Tüm patlama etkilerinin etki alanını yüzde iki arttır. Maksimum canını elli arttır. Ya da bomba atar ile yani Q yeteneğiyle vurulan yeniden doldurma hızını arttır. üç defaya kadar birikebilir. Dilerseniz gelin oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuzu buldu.
Unparalleled. Now, my wealth is gone.
Karakterimizi yukarıda görüyorsunuz zaten. Ben ateşli huylardan devam edeceğim.
Obviously, my beauty remains. It's time I take back what was mine and show the world how delightfully explosive I can be.
Bu şekilde. Ben şarjör değiştirme hızımızı, karşıda görünmez bir tane var. Şöyle bir görünmezlik. Şöyle bir alışım o.
All right, all right, all right. Relax! Five, four, three, two, one.
Take me to mis tierras.
Here goes nothing.
Gracias, médico.
Uh, okay. Who was holding W?
Of, nasıl vurdu lan o? Bak bak bak, hala duruyor orada ya.
Back in the action.
Şöyle biz yukarıdan gitmemiz lazım ama.
You'll never catch me.
Hah bak. Ele geçirme potansiyeli çok güzel bir karakter.
Las bombas!
All kills are mine by right of me. I feel better already. No, no.
Payload.
Ha çok iyi ya.
Sniper! No. Yes, group up.
Give them hell! Need anything?
Yukarı çık.
My
Çok iyi.
Killing spree.
They are right.
İttir ittir, korkma ya.
Stronger.
Kids. Change.
İttirdim ki.
A minor setback.
Az kalsın ölüyorduk.
I'm about to correct.
Şöyle yapalım. Ardından bir bekleme süresini azaltma alalım.
Now this is good.
altı kill şey yapmışız ölmeden herhalde. Canavara bak ya. Ne biçim şey bu ya.
Capture point spawning in fifteen seconds. Five, four, three, two, one.
Yani yukarıdan.
Up and away.
Did I trick you?
Everywhere.
Rampage!
Of. Tam şuradan.
We are stronger together.
Check this one out.
Of. Üf.
Yeah, yeah, yeah. Keep the credit.
Çok güzel ya. Çok güzel gidiyoruz.
Anam anam anam. Oy.
Yes, group up. That was close.
İttirin onu.
Unstoppable.
All kills are mine by right of rule.
İnsan bir arkasını
Dance for me.
Not too shabby.
yani kolay karakter çok e, güçlü güçlü.
That was a great game. Hey there.
Bir maç daha atalım arkadaşlar.
Yourself.